Hayırlı günler değerli velilerim, sevgili çocuklar. Bugün Deney Yap, Eğlen, Öğren projemizin ikinci deneyi ile beraberiz. Bugünkü deneyimizin adı Kuleyi Yıkın. Evet, deneyi de burada görüyorsunuz. Buradan da görmüş olduk. Deneyimizin malzemeleri nelerdir? Şöyle sayalım. Yaklaşık 7-8 tane üst üste dizebileceğimiz küp çay şekeri, bir adet tabak, yeteri kadar sulu boya ile sulandırılmış su, renklendirilmiş su asistanımız sağ olsun hazırladı. Bu deneyimize başlamadan önce şekerlerimizi üst üste dizeceğiz sevgili çocuklar. Deneyimizin amacını sonunda ifade edeceğiz. Acaba ne yapmaya çalışıyoruz? Amacımız ne? Onu görmeye çalışacağız. Evet çocuklar, şekerlerimizi bu şekilde bir kule büyüklüğünde dizdikten sonra belirgin bir renkle hazırladığımız suyumuzu tabağın dibinden bırakmaya başlıyoruz ve şekerin nasıl devrildiğini ve suyun yukarıya doğru nasıl ilerlediğini renginden bakarak göreceğiz. Şöyle dökmeye başladık. Evet, görüyorsunuz yukarı doğru çocuklar ilerlemeye başladı su, gördünüz mü? Yukarı doğru çıkıyor. Biraz daha su eklediğimizde ne zaman devrilecek göreceğiz. Evet, yavaş yavaş çıkıyor. Su yukarı doğru moleküller şeklinde ilerlediği için çocuklar birazdan yıkılmaya başlayacak. Alttaki şeker bozulmaya başlayacak. Görüyorsunuz yukarı doğru ilerlemeye başladı su. Su renginden de görülüyor. Bakın birinci, ikinci, üçüncü şekerden sonra dörde geçiyor. Biraz daha bırakalım Sümeyye. Evet, asistanımız biraz daha suyu bıraktı. Bakalım nereye kadar ilerleyecek. Üçüncü şekere kadar ilerledi. Dörde doğru geliyor. Evet, biraz daha dökelim. Evet, dört şekere doğru ilerledik. Evet, çocuklar burada aslında suyun bir yerde ilerlerken ilerleme şekli, yönteminin nasıl olduğunu görüyoruz. Moleküller birbirine bağlı şekilde ilerliyor. Üst taraf kuru, alt taraf gördüğünüz gibi ıslak. Ve nereye kadar ıslak olduğu görülüyor. Alttaki su şekeri daha çok, daha hızlı erittiği için birazdan devrilmeye başlayacak dedik ve devrildi. Alttaki şeker ne oldu? Eridi. Evet, tüm şekerin tamamı Aynı renge boyandı. Evet, deneyimizi evde dene yap, eğlen, öğren etkinliğimiz için yapabiliriz, eğlenebiliriz. Çok güzel bir etkinlik olacağını umuyorum. Hayırlı günler diliyorum.